Field Techno kanalından hepinize selamlar. Ben Arınç. Bugün sizlerle beraber bu önümde görmüş olduğunuz Reeder markasından satın alınma bir alana bir bedava kampanyası dahilinde sekiz gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt hafıza, Android on dört ile beraber gelen arkadaşlar Reeder S on dokuz Pro Max S modelini sizlerle beraber inceleyeceğiz. Şöyle, e, görmüş olduğunuz gibi cihazımızın yan kısmında sekiz gigabayt RAM, dört bin miliamper pil, altı nokta yedi yüz kırk beş, altı nokta yetmiş dört diyebileceğimiz ekran boyutu ve yüz yirmi sekiz gigabayt hafıza ile geliyor. İki farklı rengi var arkadaşlar elimizde. Bir adet açık mavi, bir adet de rose gold, yani, e, pembe ile mavi olarak, buz mavisi ile pembe olarak adlandırabileceğimiz iki adet renkten bahsediyoruz. E, Reeder markası Türkiye'de biliyorsunuz yaygınlaşan, e, Türkiye üretimi olan e, telefonlarla öne çıkıyor. Bazı kullanıcıların kötü yorumları da arkadaşlar dikkatimizi çekmiyor değil. Ee, şöyle genellikle Reeder marka çok daha uygun fiyatlı ürünlerde var. Ee, dediğim gibi on bir bin iki yüz T L'ye bir alana bedavanın yanı sıra üç bin liraya da iki bin liraya da Reeder markanın telefonları var ve kullanıcılar işte telefonu aldım, kutudan çıkardım, bozuk çıktı. Telefonu aldığım ilk gün, e, şarj almıyor, işte altı ay geçti telefon bozuldu vesaire gibi, e, şeyler var. Ben e, bu inceleme videosundan sonraki süreçte de bir altı aylık kullanım testi gerçekleştirmeyi düşünüyorum ve e, açıkçası aktif olarak kullanmayı düşündüğüm telefonlar diyebilirim bu iki model için. E, iş telefonu olarak kullanacağız ama amacımız hem cihazı kullanıp hem kamera performansı vesaire, zamanla gelen kötü yorumlar doğru mu yanlış mı yine YouTube kanalımızda paylaşacağız. Şöyle kutularını açarak başlamak istiyorum. Güvenlik uyarısı, güvenlik etiketi yırtılmışsa ya da üzerinde oynanmışsa ürünü teslim almayın diyor. Biz kendimiz yırtacağız. Şöyle telefonumuz, e, ve birinci telefonumuz. Arka kısımlarında, kutumuzun arka kısımlarında da arkadaşlar seri numara ve I M E I numaraları yazıyor. O yüzden onları bir kutuya kaldıracağım. Şöyle çantamızı da yana koyalım. Daha önce inceleme imkanı bulduğumuz bir model değil Reeder markası arkadaşlar. Hani kanalımızda çok fazla, e, görünen bir markada değil diyebilirim. Burada buz mavisi rengimiz. Kutu içeriğinde de neler var? Onları göstereceğim. Burada bir adet, e, firma üretim ve, e, garanti belgesi vesaire gibi evraklar. Burada bir adet telefon iğnemiz var. Şunu çıkaralım. Bir tanesini çıkarmam yeterli olacaktır. Diğerini çıkarmayacağım açık konuşmak gerekirse. Şöyle, e, Bu arada kartondan yapılmış ama geri dönüştürülebilir bir karton olduğu belirtiliyor arkadaşlar. Buradan küçük bir e, düşünce yapılmak istenmiş. Çok basit duruyor açık konuşmak gerekirse ama fiyat performans olarak zaten hani on iki bin liraya bir alana bir bedava olan bir telefondan bahsediyoruz. Çok yüksek verimlilikte bir performans beklentim yok. Benim bu cihazdan beklentim altmış hertz ekranı var arkadaşlar. Ve sekiz gigabayt RAM olduğu için de kolay kolay kasma donma yapmasını en azından bir sene, bir buçuk sene, belki iki sene E, kullanıma bağlı veya kullanıcıya bağlı olarak değişmekle beraber ben donma kasma yapmasını beklemiyorum açık konuşmak gerekirse. Yaparsa da bu e, telefonu zaten dediğim gibi yakın zamanda tekrar tekrar e, paylaşır, incelemesini gerçekleştiririz. Burada da şarj kablomuz çıkacak. Bir adet Type C şarj kablomuz var. Herhangi bir adaptör çıkmıyor. Ekstra olarak iki yüz T L'ye satıldığını söyleyebilirim Reeder'ın kendi e, şarj kabloları ama ben farklı markanın hani elimde çok fazla adaptör, kablo vesaire bulunduğu için e, ekstra olarak iki yüz T L verip satın almadım. Alabilirdim. Bir de e, stokta yoktu galiba alırken cihazı, ürünü temin alırken diyebilirim. Öyle de bir e, detay eklemek istiyorum. Şöyle kutuyu kutumuzu bir kenara koyalım. Şarj aletlerinin ikisini de çıkardım. Onları da kaldıracağım. Cihazımız şarj kablosu standart olarak bir metrelik bir, bir ucu Type-C, bir ucu U S B Type A olarak adlandırabileceğimiz kablo ve iğnesi geliyor. Bu arka kısımda bir I M E I numarası var arkadaşlar. Ben I M E I numarasını da şimdi yakın çekime geçeceğimiz için kutudan sökmek istiyorum. Bu arada Rose Gold kendi biraz daha nasıl diyeyim sizlere şeye benziyor. Pamuk şeker rengine de benziyor. Hoşuma gitti. Mavi olan da buz mavisinden bir tık daha koyu. Aslında açık mavi yazıyor ama çok da açık olmadığını söyleyebilirim. Bu görmüş olduğunuz model için. Bunun arkasındaki seri numarasını da çıkardık. Ee, ikisi de Turkish Engineering yazıyor. Evet. Şu izi de geçelim. Şimdi arkadaşlar incelemeye başlayacağız. İlk önce hem tasarımları sizlere gösterebilmek adına hem de kurulum esnasında e, telefonu sıfırdan kuracağımız için kurma hızımız vesaire gibi şeyleri de eklemek istiyorum. Dilerseniz yakın çekim moduyla da devam edebiliriz. Rose Gold modelimiz kamera kısmında da e, dediğim gibi az önce söylediğim gibi Turkish Engineering. Bu arada kamerada üç farklı kamera var. Bunların biri boş, ikisi boş vesaire diyenler var. Şimdi deneyeceğiz. Ben eş zamanlı olarak iki cihazı da tuşlarına bastım ve açmak istiyorum. Android on dörtte geldiğinde tekrardan ekleyeyim mavi rengim ve Rose Gold rengim. Tasarım olarak aslında şık duran bir e, çerçeve tasarım var. İki model için de geçerli arkadaşlar. E, biraz da renk tasarımı olarak tabii ki e, çelik kasa vesaire değil ama tasarım olarak şık durduğunu söyleyebilirim. Burada da jack girişleri var. üç buçuk milimetre jack girişleri, Type-C girişlerimiz ve mikrofonumuz.
Burada biraz ilerledik. Türkçeyi seçiyoruz. Zaten Türkçe kuracağız. Başlat dedik. Bu arada diğer telefonumuz bir tık daha yavaş kaldı. Mobil ağa bağlanın diyor. Atla dedim. Herhangi bir sim kartım vesaire yok. Çevrim dışı kurmak istiyorum. Ve ana ekranımıza geri döndük. Burada gün doğru, burada saat doğru. Neyse, ikisi cihazımızı arkadaşlar internetlere bağlayacağım. Şu an iki cihazımızı da arkadaşlar internete bağladık. Akışkanlık konusunda ben çok kötü bulmadım diyebilirim. Ee, altmış hertz ekranları var. O sebepten dolayı normal bir durum. Burada kamera, ikisinde de farklı bir ekran tasarımı var. Bu aynı olabilir diye tahmin ediyordum ama ikisi de farklı arkadaşlar. Aynı model olmalarına rağmen. Bakın şu an sim yuvaları, model, yasal bilgiler, sekiz RAM, Android on dörtte geliyor. Burada I P adresleri vesaire yazıyor. Oralara atlayacağım. Şimdi tasarım olarak altı yetmiş dörtlük, e, boyutlara sahip iki farklı model. Birinden devam edeceğim. İzin ver diyeceğim. Yakalama başlangıcı. Şu an mesela telefonumuzu koyalım. Bu arada parlaklık ayarında maksimumu alacağım. I P S ekran, Super AMOLED ekran değil ama bakın otomatikten manuele geçtiğimde netlik konusunda çok verimli olmuyor ama otomatikte gayet net, e, olduğunu söylemek mümkün. Şöyle tekrardan açalım. altmış dört megapikselde çekim yapacağım. Şöyle kapalı ekranı çektim ama hafif de zoomladığımızda çok fazla görüntü kaybı olmadığını da söyleyebilirim. Beklediğim performanstan daha iyi diyebilirim. Çünkü e, tanesi beş bin iki yüz liralık bir şey, özür dilerim, beş bin altı yüz T L'ye gelen bir telefondan bahsediyoruz. Evet, bir yandan bedava kampanyası şeklinde işte tanesi on bir bin sekiz yüzmüş gibi gösteriliyor ama e, zaten internet üzerine daha uygun fiyatlara satıldığını söylemek mümkün bu görmüş olduğunuz model için. N F C gibi bir özelliğimiz bulunmamakta. Bluetooth beş nokta sıfır geliyor. Q R kod tarayıcımız var. Bu iyi bir haber. Ama zaten bunu kamera üzerinden yapıyor arkadaşlar. O yüzden hani çok da dünyanın en kaliteli ürünü diyemem. Oturum vesaire herhangi bir şey de açmadım. Bu arada ön kamerayı da şu an açıp denemek istiyorum. Şu an görüyor olacaksınız. Otomatikte altmış dört megapikselde. Şu an evet, ee, daha net gösterebilmek açısından Video konusunda aktif bir e, görüntü almaya çalışıyoruz şu an cihazımızdan. Aynı zamanda kaydımıza da devam etmekteyiz. Beklentimden iyi açık konuşmak gerekirse, özellikle ön kamera performansı olarak tabii ki ışığımız da e, yeterli seviyede, yani aslında dört bin yedi yüz dört bin sekiz yüz Kelvin aralığında olduğu için biraz daha yüksek olsa belki daha net bir görüntü sağlayabilir ama otuz F P S'te çekiyor. Hani e, beklenenden iyi diyebilirim. altmış dört megapiksel arka, on altı megapikselde ön kamera olduğunu eklemek istiyorum. Bir de daha fazla kısmına geldiğimizde makro kameramız var. Çok büyük bir beklentimiz olmamasına rağmen burada, e, cihazımızın seri numarasının olmadığı bir yer. Fotoğrafını çektik. Burada da mesela yazılarımızı elimde titriyor ama bakın titremesine rağmen bence gayet başarılı. Yani, e, farklı markalarla zaten kıyaslayamazsınız. Makro koyulsun diye koyulmuş gibi e, lanse eden kişiler var açık konuşmak gerekirse. Hani işte biz makro kameramız da var falan filan, işte orta segmentmiş gibi göstermeyi söyleyen de var. Ama ben buna çok fazla katılmıyorum çünkü makro performansını çektiğim fotoğrafı zaten şu anda eklemiş olacağım. Gayet net bir görüntü sağlıyor. Bunun dışında gece çekimlerinde çok başarılı değil, gerek fotoğraf olsun gerek video çekmek olsun. Ama e, gündüz açık alanda çektiğiniz ve e, dediğim gibi ışık miktarı yeterli bir biçimde geldiğinde de çok verimli, e, en azından fiyatına göre gayet verimli olduğunu söylemek mümkün bu görmüş olduğunuz cihaz için. sekiz gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabaytlık bu cihaz için dört bin miliamper pil desteğiyle, e, ekranda Super AMOLED olmadığı için I P S panel olarak adlandırdığımız için çok yüksek parlaklıkta olmaması da pilin ömrünü aslında yeterli kılıyor diğer modellere nazaran. Örneğin beş bin miliamperlik işte bin beş yüz bin sekiz yüz nit cihazlar da var. altı yüz elli nitte kaldığı için maksimum parlaklık olarak ve Super AMOLED olmadığı için de, e, pil performansı başarılı buluyor. Dediğim gibi çok fazla yorum var. Çok çok iyi, çok çok kötü yorumlar da var. Ben, e, zamanla iki ayda bir, üç ayda bir bu görmüş olduğunuz modellerle alakalı hem kasasıyla hem kullanımıyla alakalı yeni videolarda YouTube kanalımızda çekeceğiz. Dilerseniz bu cümlelerimle beraber videomuzun son kısmı ile devam edelim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir alana bir bedava kampanyasından yararlanmış olduğumuz Reeder'ın S on dokuz Pro Max S modeli sekiz gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz hafızalık bu görmüş olduğunuz modelleri sizlere tanıtmaya çalıştım. Özellikle performanstan ziyade E, kameralarla alakalı birkaç çekim, birkaç görsel ve açık alanda, kapalı alanda, karanlıkta çekilmiş videoları sizlere sunmaya çalıştım. Dediğim gibi fiyat performans ürünü, yüksek performansla verimlilik sağlayan Telefon zaten değil. Ee, o sebepten dolayı daha giriş segmenti cihazlar olduğu için de ve Türkiye'de üretim olması da bizler için e, fiyat konusunda da bir avantaj sağlıyor diyebilirim. Söyleyebileceğim şeyler bu kadardı arkadaşlar. Dedi, şunu da son olarak eklemek istiyorum. Yakın zamanda bundan iki üç ay sonra da bu görmüş olduğunuz iki adet Reeder markasına ait S on dokuz Max Pro S modelini üç ay sonra da deneyimleyip uzun süre kullanıp deneyimlerimi de sizlere aktaracağım arkadaşlar. Söyleyebileceğim şeyler bu kadardı arkadaşlar. Bu videoluk benden bu kadar. Bu tarz videoların devamı için takipte kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.